Gençlerimizi alıştırdılar rahatla. Bugün istenen ne? Gençlerin evlenmesini istemiyorlar. Bu yıllardır yapılan bir proje, bir plan, program. Türkiye'nin en iyi liselerinde okuyan öğrencilerin büyük bir bölümü yurt dışına üniversite okumaya gidiyor. Bunun altyapısını 10 yıldır hazırlıyorlardı. İşte bu ülkede üniversite okunmaz, bu ülkede iş bulunmaz, bu ülkede dayın yoksa bilmem ne olmaz. Gideceğiz yurt dışında şu kadar para kazanıyorum yazıyorlar ya. Türkiye bir mühendis kaybetti, bilmem Türkiye bir doktor. Yolun açık olsun, nereye kadar gidiyorsan git falan filan. Bak bunu yıllardır, 10 yıldır işlediler sosyal medyada. Türkiye'de üniversite okunmaz. Türkiye'de efendim çalışılmaz, iş sahibi olunmaz. Türkiye senin kıymetini bilmez. Sonra ne oluyor? Bütün liseli çocuklar, yani en muhafazakar, en dindar, en vatansever insanın çocuğu bile o fikirlere, empozelere muhatap olduğu zaman bir süre sonra evet ya ben niye Türkiye'de okuyayım? Bak Almanya beni bekliyor, Fransa beni bekliyor, İngiltere beni bekliyor.